Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Partili belediyelere su indirimi çağrısına Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den de destek geldi. Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partili belediyelere indirim talimatı verdi. Amasya Belediyesi o talimata uydu ve bir metreküp suyu bir liraya indirdi. Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı ile detayları konuşacağız. Sayın Sarı, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ee, merhabalar.
Merhabalar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın suya dair bir indirim çağrısı oldu. En azından onda da bir yüzde yedilik indirime gideceğiz. K D V yüzde bire çekilecek dedi. Belediyelerine çağrı yaptı. Aynı çağrı Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'den de geldi ve siz de hemen uygulamaya geçtiniz. Detaylarını alabilir miyiz?
Efendim, dün saat on altı sularında e, Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'in e, bir yazılı talimatı Genel Başkan Yardımcımız e, Sadri Durmaz Bey tarafından bizlere iletildi. Talimat aynen şöyle diyor ki, vatandaşlarımızın refah ve huzuru adına efendim onlara belediyelerimizde yüzde yedilik su indirimi sağlanmalıdır diye bir talimatları var. Biz zaten suyu bir nokta iki liraya veriyor idik. Bu, ta, bu talimat üzerine hemen e, belediyemizdeki arkadaşlarımıza, yetkili arkadaşlarımızla toplandık ve suyu bir lira yapma kararı aldık. Yani bir ton su bir lira. Kaynağından, tertemiz, menbaasından gelen efendim e, ve pırıl pırıl bir su. Efendim musluktan içebileceğiniz bu suyun tonu Amasya Belediyesi'nce de bir lira. Yani en ucuz fatura ne faturası? Su faturası. En ucuz fatura nerede? Amasya'da. Ne faturası? Su faturası. Efendim gelin buyurun kaynak suyundan içmeye diyoruz.
Sayın Başkanım, gerçekten güzel bir uygulama, vatandaşı da epey bir rahatlatacaktır diye düşünüyoruz.
Evet.
Şimdi Türkiye'de toplam bin üç yüz elli beş belediye var. Bunların da iki yüz yirmi dokuzunu M H P'li isimler yönetiyor. iki yüz yirmi dokuz belediyede de aynı uygulamayı görecek miyiz?
Evet. Efendim, e, tabii öbür belediyedeki fiyatları bilmiyorum. Oradaki arkadaşlarımız da kendi ölçeklerine konuyu değerlendirecekler. Ben bu suyu Akdağ madeninden indiriyorum. Yani bu sene ilk defa bizim tarafımızdan indirildi ve üzerinde de hidroelektrik santrali var. Efendim, şu anda da elektrik üretiyoruz. Ee, bağlantılarımızı da pazartesi inşallah yapacağız. Ama santralimiz elektrik üretiyor. Efendim, biz Bu nimetten e, faydalanmak kaydıyla vatandaşlarımızın faydalanmasını arzu ediyoruz. Hani bir tabir var ya, vatandaşın suyuna sabuna karışmayın diyorlar. Efendim bir de atasözümüz var biliyorsunuz. Sudan ucuz diye pazarlarda bağırıyorlar. Sudan ucuzu kaldırdık. En ucuzu su. Nerede? Amasya'da. Biz biliyorsunuz birkaç gün önce de bir açıklama yaptık. Üniversiteli öğrencilerimizden, üniversite öğrencilerimizden de e, su ücreti almıyoruz. Faturasını getirenin e, ücretlerini belediyemiz karşılıyor. Ayrıca Ramazan bayram, Ramazan aylarında kırk gün, e, Kurban e, bayram ayında otuz gün zaten almıyor idik. E, bizim öyle suda suya karşı e, özel bir şeyimiz var. Su efendim e, önemli yani. İki manada önemli. Bir, insanlık adına önemli. Şöyle ki Ay'a gidiyorlar biliyorsunuz. Su var mı yok mu? Havadan ziyade suyu efendim e, önemsiyorlar. Bizim için de su önemli. Bu önemli olan Cenab-ı Hakk'ın nimetini biz de vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Ve her zaman şöyle söylüyoruz. Amasya'da suyun tonu bir lira. Bugünden itibaren talimatımızı verdik. Arkadaşlarımız bu konuda çalışmalarını yapıyorlar.
Ee, peki Sayın Başkanım, hidroelektrik santralimiz de var. Elektrik üretimine de başlayacağız dediniz. Peki elektrikte de ileride bir kolaylık olur mu?
Evet, başladık. Şimdi şöyle, Amasya'mızın üçte birinden fazla elektriğini üretiyoruz. Türkiye'de belki ilk belediyeler tarafından hem GES hem R E S hem e, hidroelektrik olarak üretimi yapan üç ana noktada e, incelenmesi gereken bir müesseseyiz. Tabii elektrik e, yetkisi bizde değil. Eğer elektrik yetkisini bize verirseler, biz de efendim e, Sayın Genel Başkanımız talimatı verirse, yetkimiz bize bizi yetkilendirirse yetkimizi derhal kullanırız. Bundan e, kimsenin şüphesi olmasın.
Sayın Başkanım, katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Çünkü sizin de dediğiniz gibi su gerçekten önemli bir mesele ve Amasya'da artık bir metreküp bir, bir metreküp su bir lira diyelim. Böyle de noktalayalım. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Bir ton su bir lira diyorum. Efendim tüm izleyicilerimize sağlık sıhhat diliyorum. Her şey gönüllerince olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.